Lan.
Ya bu şarkıyı
Hayır.
Aga be, hayır ya, bu oyunda.
çalmayın aga. Bu şarkı gerçekten kalp kırıyor ya.
Dünyanın en üzgün sahnesi.
Neden kalp kırıyor bilmiyorum ya. Aa, kod bu.
Evet, ben sigara içmeye gidiyorum.
Evet, ve çok kötü bir sahne.
Ağla ya.
Orospu çocuğu.
This is what a $500 firework looks like. She's lit! Let's go! Oh my god! Quick, quick, quick! What the?
Oha.
Gerçek değil mi o?
Ya üf.
Çok iyi hayvan.
Dayıko bunu ne? Dayıko bunu anlık denersin bence.
Let's do this.
Deneyemem yani. TikTok efekti yok ki şu anda.
Finish him! Finish him!
Finish him!
Atarken tabii biraz daha şov olsun diye böyle dondurmayı yapıyorum. Bir tane de vuruyoruz böyle.
Oy ulan bir tane şöyle fotomuz yok ha hiçbirimizin.
<chuckles> Çok iyi lan.
Her şeyin küçülmüş. Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Aa, geldi reis.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
<chuckles> Ananı sikeyim.
O siktir.
Ananı.
Ay.
Lan elimi çektim lan. Hayır ya.
Ya bu çok kötü ama ya.
Hayır ya.
Bu çok kötü ya.
Ay bacağa bak. Ay.
Benim başıma böyle bir şey geldi Efe.
Oğlum niye arka arkaya koydu bunları?
<chuckles> Efe.
Efendim.
Benim başıma böyle bir şey geldi.
Tamam. Anladık. Anlatmak mı istiyorsun?
Ama <chuckles> evet.
Buyur sendeyiz. Evet İsmet anlatıyor arkadaşlar.
<chuckles> Top oynuyordum. Bir tane ağaç var, tamam mı? Kesilmiş yeni ama ince ağaçlar var ya. Hani küçük ağaç
<laughs> Ya İsmet. <laughs>
ama kesilmiş. Sonra onun yanındaydım böyle kaydı falan böyle.
E
Sonra topraktan ağacın en başına kadar olan kısmı böyle bir anda altında hissettim.
<chuckles>
anlattın İsmet sen bunu.
Anlattın İsmet, evet.
Anlattım mı?
Anlattın.
İmkanı yok.
Anlattın İsmet önceki yayınlarda.
Yani anlattın daha önce.
Gel chat'e soralım istiyorsan.
Ya chat evet diyecek, anlattın diyecek.
Aynen öyle.
Hayır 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 hayır.
Öf.
Gerçekten anlattın. Bak.
Artık hevesim kaçtı zaten, anlatmak istemiyorum.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor. Galiba zor. Kalmadı sanırım bu. Neyse. Anlat hadi anlat tamam. Bana yapılan şeyi sana yapmayacağım.
Yok ya.
Yok bana böyle yaptılar da onu şaka olarak.
Ya yok ya. Gerek yok, istemiyorum. Anlatamam ki. Anlatamam ki zaten.
İsmet anlatsana şunu.
Yok vallahi anlatmam. Ağaç götüme girdi işte.
Ağacın.
Ha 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 çok komik.
Bir götten yeme hikayesi vardı İsmet'in ama bu muydu emin olamadım yazmışlar bu arada.
Ken. Ken.
<chuckles> Kim yazdı banlıyorum onu.
<laughs> Sütten desem.
Kız hakikaten King Kong'un kollarında gibiyim bak. Söylesene ona, King Kong'a benzetiyor seni de. Yani kızmasın hani espri.
Ronnie Coleman lan.
Ama sen meydan okudun adam.
<laughs> Canlar.
Şu adamı 1000 abone yapalım ya. 173 abone bak. <laughs> Ben de 800 falan
Evet, 900 falan zannettim.
Ben
sandım.
Vallahi.
Amına koyayım, bari 500 deseydin ilk etapta. Neyse, Allah'tan chat yüce gönüllü olduğu için şimdi direkt gider sana abone olur. Ben attım linkini chat'e. Bir şey söyleyeceğim.